Merhaba arkadaşlar. Bugün bir elektrik devresi videosu ile karşınızdayım. Bir tane daha. Burada bir bağlantımız var. Bu <clears throat> kutunun içinde bir pil yeri var. İki tane kalem pil alıyor. Kapasitesi burada. Buradan da kablolar da burada bağlantılar var. Buradan elektrik geliyor. 3 volt diye. Şunu anlayamadım. Buradan elektrik geliyor. Buradan motora doğru gidiyor. Ve bunlar da kabloyu iyi tutmak için. İsterseniz başlayalım. Ve bu da fren. Şimdi çalıştırıyoruz. Evet. Başladı. Arkadaşlar taşını birli kolay. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. Ama dikkatli olun. Evde küçük bebek, yani çocuk varsa ona dikkat edin. Benim kardeşim var. Onun kitaplığın üstüne koydu anne. Arkadaşlar bir biçim videoları çekeceğim. Köy videoları çekeceğim ama bir de biçerim bakım videosunu çekeceğim inşallah Allah'ın izniyle. Haftaya pazar. O biçeri de TC 56 ve Massey Turu izleyerek görebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.